Merhaba arkadaşlar. Dünkü yakalamış olduğumuz kaçak. Kanadını şimdilik bantladım. Biraz alışsın, çözerim kanadını. Burada şey var, karalaca posta dişi var arkadaşlar. Bunu sahiplendirmiştik. Tekrardan geldi. Eş bozuyor. Bu şu kara keşmirle eş bozuyor. Şimdi kalemli erkek. Buna hala dişiyi bulamadık arkadaşlar. Bu da oğlu. Her ikisi de boşta. Bu karakeşmirler de buraya çöp çekmişler. Onlar da yumurtlar. Daha sonra arkadaşlar şu burada mor postamızın altında iki tane yavrusu vardı. Bir tanesi küçük kalmıştı. Onlar küçük olanı öldürdü. Yani biz de besliyorduk takviye olarak. Baya küçük kalmıştı, ondan dolayı öldürdü. Şurada Yatan kuşumuz var. Bunu rahatsız etmeyelim. Altındaki yavruyu çıkartmış. Yani yumurta kabuğunu dışarı atmış. Onu, onu gördüm. Biraz büyütsün. Ondan sonra onun da videosunu çekeriz. Şurada yine karakeş bir yumurta da yatıyor. Altında Şam'ın yumurtası var. Şu kaçağı yakından bir daha çekeyim. Bu da ötüyordu arkadaşlar sabah. Büyük ihtimal erkek. Bunu şu kapattığım dişiyle, karalıca postayla eşe atayım da bari altına yumurta sürürüz. Hamal olarak kullanırız. O şekilde düşünüyorum.